Merhabalar, Nuranın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel oyanın yapımını anlatacağım. Ben peçete kenarına uyguladığım, dilerseniz sofra bezlerine, masa örtülerine, havlu kenarlarına, hatta oya ipiyle yazma kenarına çok kullandığım bir model benim. Çok severek yaptığım bir defada giden sıralı model. Bu şekilde ilaç içindeki enjektörlerle ben sabitliyorum fıstıklarımızı. Çok daha muntazam, böyle düzenli oluyor. Evet, kızım da sesleniyor teyzeleri <laughs> size her zamanki gibi özlemişsinizdir kızımı. Kızım da sesleniyor sizlere. Ee, ilk kez videoma gelen olursa seslenen benim kızım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, ücretsiz abonelikler, yorum ve beğeni yapmayı bırak unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben çalışma bezimi üç e, zincirle tığ battısını yaptım. Tığ olarak beş e, numara üç nokta sıfır sıfır milim tülipin tığını kullanacağım. İp olarak burada leylakın kinitme bayağı bir kalın bir tığ. E, onu kullanacağım turuncu renkte. Bir de e, modelimi şöyle bakın. Enjektör. Enjektör yardımıyla sabitleyerek öreceğim. Yapacağım fıstıklarımı. Göreceksiniz zaten benim kanalımda e, fıstıklı farklı farklı şekillerde çalıştım. Bunda da enjektör kullanacağım. Çünkü büyük gösterişli bir kenar oyası olsun istiyorum. Sizler de istediğiniz ebatlarda herhangi bir şeye fıstıkları sabitleyebilirsiniz. Örmesi çok daha kolay oluyor. Göreceksiniz sizler de ben yaparken. İlk etapta ipimizi tığa sabitliyoruz ve ilk tığ battısına sık iğne yöntemiyle sabitledik yine. üç tane zincirimiz var. bir, iki, üç. Bir defa doladık. Hemen yandaki tığ battıya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Bir tane zincir çektim ve ilmeğimi uzattım. Şu anda enjektör alıyoruz ve fıstıklarımızı buna toplayacağız. Hemen bu trabzanın altından bir zincir çekiyorum ve uzatıyorum. İlmeğimi geçiriyorum enjektöre. Bir zincir çekiyorum, sıkılıyorum. Bir de kalın tığla kalın bir iple yapıyorum. Bunu havlu kenarı olarak kullanabileceksiniz. Peçete olarak kullanabileceksiniz. Birçok örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık, zarif bir model. Ben oyalarda çok kullanıyorum, yazma oyalarında. dört. Bu aşağıya dolana kadar ip kalın. Bu iple ilk kez çalışıyorum. O yüzden kaç tane alacak bilmiyorum. beş.
Siz ipinizin kalınlığına göre tığınızı ve şu malzemeyi ayarlayabilirsiniz. Fıstığınız ne kadar büyük olsun istiyorsanız e, sabitleyici malzemeyi ona göre yapacaksınız. üç, dört, beş, altı, yedi oldu. En azından sekiz, dokuz yapmak istiyorum. Biraz da dolgun olsun fıstığım. sekiz ve dokuz yapalım. Uzattık. dokuz oldu. Çıkartıyoruz. Ve hepsinin içerisinden tığımı geçiriyorum. Evet, böyle. Bir defa da çektim. Bakın şurada ilmek bıraktım. Onu da topluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Hemen ters çeviriyorum modelimi. Burada ilk yapmış olduğumuz zincir vardı. Oraya sabitliyorum. Tekrar geri çevirdim. Bir tane sık iğne yaptım burada. bir, iki, üç. Bir dakika, şu ipimden bir kurtulayım. İpimi bir aşağı atayım. İpim takılıyor. Sesi de duydunuz, attım. dört ve beş tane zincirim var. Hemen bir tane kirpik yaptım. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane sık iğne, aralarda bir tane sık iğne ile ilerliyorum. iki, üç, dört. Şu ekrandan çıkmışım. <laughs> beş. Bir tane sık iğne. üç oldu. Son bir tane daha kirpik yapmak istiyorum. Hatta bir dakika yapmasak nasıl olacak bakalım. iki tane, üç tane daha güzel olacak. Çünkü bu dediğim gibi daha önce iplerle yaptım. Bakın. İçinden geçmiştik. Yine aynı yerden geçiyorum. Topluyorum. Evet, gayet güzel oldu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. bir, iki atlıyorum. Bir sonrakine. İkili trabzan. bir, iki. Tekrar bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzattım ve enjektörüme geçiriyorum ilmeğimi. Taktık. Hemen diplerinde bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Modelimiz gerçekten e, ben çok beğendiğim model. Bakalım hep birlikte sonuç nasıl olacak. Ben de merak ediyorum, sizlerle birlikte göreceğim. üç oldu. dokuz tane dolduracağız. dört oldu. İnce iplerle çok daha fazla dolduruyorum bu arada, bilginiz olsun. beş oldu. altı yedi, sekiz ve dokuz. Hepsini birden çıkardım. Bütün ilmeklerin içerisinden tığımı geçiriyorum sırasıyla bakın. Şimdi şu ipi tutuyorum burada. Geçirdim ve bunun içinden geçirdim. Fıstığımız tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. beş, altı tamamen size kalmış. Burada üç zincirim vardı. Modelimi ters çevirdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar ters çevirdim. Burada bir sık iğne ile dönmüştüm. Burada iki. Şimdi burada iki yapacağım yine. bir, iki. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim. Sabitledim. Arada bir tane sık iğne. Her kirpiğimin arasında bir tane sık iğne var. üç, dört, beş. Tekrar buradan geçiyorum sık iğne. Yeni başlayanlar için de biraz yavaş yavaş anlatıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buradan geçtim. Başta iki sık iğne ile dönmüştüm. Buraya da iki tane dolduracağım. Daha güzel olacak. iki. Şimdi burada ilk baştaki yerden hepsinin arasından, bakın böyle hepsinin arasından geçtim. Topladım. bir, iki, üç. Tekrar geliyorum. Ben tığ battılarımı üç zincirle yapmıştım. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncüye ikili trabzan, isterseniz üçlü yapabilirsiniz. İpim kalın diye ben ikili tercih ettim. Bir zincirle sabitledim. Bakın çok güzel gösterişli bir kenar danteli oldu. Ben başa kadar yapacağım. Bitmiş hali nasıl oluyor sizlere de göstereceğim. Ben başa kadar yaptım. Bitmiş halde nasıl görünüyor sizlere göstermek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Ayrıyeten e, videonun başına da yine bu halini ekledim. E, sizleri karşılama konuşmamı da yaptım. Yeni videolarda, güzel günlerde, mutlu günlerde inşallah tekrar görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Takip almayı unutmayın. Takibe almayı unutmayın. Hoşça kalın.